Tabii böyle bir şey yapmanız şart değil. Sadece şunu demek istiyorum. Etrafınızı dinlerseniz, ondan sonra al kendini git dedi. <laughs> Al dedi git dedi, al kendini git dedi. Etrafınızı dinlerseniz eğer, etrafı dinledikçe dinledikçe şeyiniz açılır, ufkunuz açılır, kafanız genişler, yapabiliteniz, yapabilecekleriniz artar. Bilmem anlatabiliyor muyum? Dinleyin, kendinizi kör, sağır etmeyin, açın. Yani sadece yeşillik, doğa filan falan değil. Yani bulunduğunuz her ortam aslında sizi beslemek için bir fırsat. Lütfen bunu unutmayın, değerlendirin ve dinlediğiniz sesleri hepsini olmasa bile taklit etmeye çalışın bir yandan. Yani hayatın içine armonize olmak gibi düşünün, bilmem anlatabiliyor muyum? Taklit etmeye çalışın, işe yarar, ufkunuz açılır filan falan.